Ukrevi, maddi manevi, arkadaşlık, dostluk var ise kul haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Canı gönülden Allah rızası için son kez helal ediniz. Helal olsun. Rabbim helalliklerinizi de en güzel şekilde kabul eylesin. Deniz ağabeyimizin son mektubunda, son vasiyetinde yazmış olduğu gibi, babasına emanet etmiş olduğu gibi kitaplarını ve eserlerini Hamdi ağabeyimize emanet bırakmıştı ve kendisinin okuyup ilim tahsil edip bilim insanı olmasını vasiyet etmişti merhum Deniz ağabeyimiz. Hamdi ağabeyimiz de bu vasiyete özen göstererek ilim konusunda, bilim konusunda kendisini yetiştirdi. İktisat ve maliye konusunda insanlığa hizmette bulundu. Rabbim kendisinden razı olsun. Özellikle merhume birazdan yanına defnedeceğimiz mukaddes annemize ve Deniz ağabeyimize Yüce Rabbim gani gani rahmet eylesin. Hamdi ağabeyimizi kendilerine komşu eylesin. Cennet bahçelerinde buluşmalarını kendilerine nasip ve müyesser eylesin.